Beş numaralıyı kesiyoruz. Yine aynı, önce ortasını bulacağız. Karşılıklı yüzeylerini aynı renge boyayacağız. Beşinci açınımı kestik ve hazırladık. Bunlardan nereye isterseniz istediğiniz karenin birisine yerleştirin küpünüzü. İstediğin yere koy. Evet, şimdi tabanını buluyoruz. Tabanını boya. Nereye koyduysan tabanı boya. Evet, buraya koymuştun. Boya. Tabanı bulduk. Tekrar küpü alıp tabanın üzerine koyuyorum. Tam üstünü buluyorsun. Burası. Evet, burayı da aynı renge boyuyoruz. Tekrar tabana koyduk. Şimdi yan yüzü bulalım. Yan, şurası. Evet, orayı boya, başka bir renge. Daha sonra karşısına gelen yüzeyi aynı renkle boyayacağız. Evet, tekrar tabana koy. Evet, birleştir şimdi. O iki yüzey karşılıklı olacak mı? Evet, oldu mu karşılıklı? Oldu. Oldu. O zaman onları da başka renge boya.